Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda basitçe dosya özellikleri ve dosya yetkilerinden bahsedeceğiz. Bir dosyanın özelliklerini görüntülemek için dosya menüsünden özellikleri seçebilir ya da üzerinde sağ tuşa basarak hızlıca özellikler seçeneğine tıklayabilirsiniz. Gelen listede dosyanın bulunduğu konum, tür ve boyut bilgilerini görmektesiniz. Ayrıca burada dosyanın değiştirildiği tarih ve en son dosyaya erişim tarihini görmeniz mümkündür. Amblemler listesinden bu dosya için bir amblem belirleyebilirsiniz. Birçok erişim izinlerinde bu amblemler otomatik olarak verilecektir. Yani bir dosyadan okuma yetkisini kaldırdığınızda ilgili amblem otomatik olarak o dosya üzerine yerleşebilir. Sizler ise kendi tercihlerinize göre klasörler üzerine amblemler ya da dosyalar üzerine amblemler yerleştirebilirsiniz. Tekrar dosyadan özellikler penceresini açıyorum. İzinler kısmında bir dosyanın sahibi, grubu ve dosya üzerinde sahibinin, grup üyelerinin ve herhangi bir kullanıcının özelliklerini görmektesiniz. Bunları nasıl değiştireceğimize bakmadan önce diğer sekmemize bakalım. Burada üzerinde sağ tuşa basarak özellikler penceresini açtığınız dosya türüne göre sekme gelir arkadaşlar. Yani bu bir resim dosyası da olabilirdi. Bu durumda resimle ilgili seçenekleri burada görecektik. Özelliklerine girdiğim dosya ses içeren bir dosya olduğundan burada gördüğünüz gibi o kliple ilgili, o dosya ile ilgili albüm, sanatçı ismi veya işte bu albümün yayınlandığı tarih gibi bilgileri görebiliyoruz. Şimdi dün yaptığımız dosyalar üzerinde bu izinlerle ilgili örneklerimizi pekiştirelim. Dosyalar klasöründe, yazı klasöründe yeterince örnek dosyamız vardı. Burada gördüğünüz gibi dosyaların simgelerini, burada gördüğünüz gibi dosyalar simge görünüm modunda. Dosyaların yetkilerini özelliklere girmeden görmek istiyorsam ya da tüm dosyaları aynı anda görmek istiyorsanız görünüm detaylı liste şeklinde göster seçeneğini kullanabilirsiniz. Önceki videolarımızda buradaki izinler sütununu görüntülemiştik. Eğer siz de bu izinleri göremiyorsanız görünüm menüsünden sütunları yapılandır seçeneği ile detaylı listenize istediğiniz bir bilgi grubunu ekleyebilirsiniz. Dosya üzerindeki özelliklerimiz dosyaya okuma izni, yani içini görebilme izni, dosyaya yazabilme, write yetkisi, read, write yetkisi ya da dosyayı çalıştırabilme yetkisi olacak şekildedir.
Buradan bir dosyaya bakalım. Örneğin buradaki tr dosyasına çift tıkladığınızda o dosyanın içeriği ekrana geliyorsa, ki boş bir dosya ama içeriği olsaydı görecektik. İçeriği ekrana geliyorsa o dosyayı okuma yetkimiz var demektir. Bunun içerisine bir bilgi yazıp kaydedebiliyorsam bu dosyaya yazma yetkim vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değiştirme tarihine göre sıralandığı için dosyam otomatik olarak en üste geldi. Burada da değişiklik tarihimde bir güncelleme oldu. Dosyada R, read okuma yetkim vardı. Write yetkim de olduğundan üzerinde değişiklik yapıp kaydet diyebildim. Bunları değiştirelim. Sağ tuş özellikler diyorum. İzinler sekmesine geldim. Sahibi olarak ben, ki bu dosyanın sahibini ekranda görüyor muyum? Burada görüyorum ama burada göremedim. Önce onu ayarlayalım isterseniz. Sahip bilgisini ve grup bilgisini de görüntüle diyelim. TR dosyasının sahibi gördüğünüz gibi bu kullanıcımız. Aynı şekilde bu dosya bu gruba ait bir dosya. Dosyanın birincil grubu Şenol şeklinde belirlenmiş. Sağ tuşa basarak özelliklere giriyorum. İzinler kısmında sahibi olarak Şenol kullanıcısı bu dosyayı okuma ve yazma yetkisine sahip. Yani dosyayı görebilir ve değiştirebilir. Şenol grubuna üye olan tüm kullanıcılar da bu dosyayı okuyabilirler arkadaşlar. Bakın, grup üyeleri bu dosyaya yazma hakkına sahip değiller. Aynı şekilde bu kıstaslara girmeyen, yani herhangi bir kullanıcı dosyanın içeriğini görebilirmiş. Biz sahibi olarak kendimizden bu dosyadan yazma yetkisini kaldıralım. Sahibi olarak Şenol kullanıcısı bu dosyayı yanlışlıkla değiştirmemek için kendisinden yazma yetkisini almış olsun. Kapattık. Gördüğünüz gibi burada kilit amblemi geldi. Bu durumda ben bu dosyaya yazma işlemi yapamam. Ancak dosyayı okuyabilir miyim? Bunu arzu ederseniz bakalım. Çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi dosyayı görebiliyorum, okuyabiliyorum. Ancak dosyaya yazma yetkim var mı? Bakalım. Kaydet diyorum. Tekrar kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi kaydet yok. Farklı kaydet şeklinde gelmiş. Yani dosyayı değiştirme şansım burada yok arkadaşlar. Kaydetme diyerek çıkıyorum. Tekrar özelliklere giriyorum. İzinlere geldim. Hiçbiri dediğimizde ne oluyor bakalım. Gördüğünüz gibi amblem değişti. Çarpı şeklinde dosyamı açmaya kalkıyorum ve dosyanın içeriğini şu anda göremiyorum. Yani dosyalar üzerinde bizler kullanıcılara göre, gruplara göre okuma, yazma ve çalıştırma izinlerini belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Elbette ki bir dosyanın sahibini değiştirme, grubunu değiştirme işlemleri de yapabilirsiniz. Ancak bu işlemler için yetkili kullanıcı olmanız gerekir. Grubunu burada ben bu dosyanın grubunu bunlardan birisi yapabiliyorum. Ancak başka bir kullanıcının grubuna bu dosyayı atma yetkisine sahip değilim. Ya da sahibi olarak gördüğünüz gibi bu dosya için başka bir kullanıcı seçemiyorum. Yetkiniz dahilinde bu işlemleri yapabileceğinizi unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde klasörlerle ilgili de işlem yaparken bir klasörü okuma yetkisinin klasörün içerisini görme yetkisi olduğunu bilmenizde fayda var. Bir klasörü çalıştırma yetkiniz yoksa içine giremezsiniz. Örneğin ben yazı klasörüne çift tıkladığımda bu klasörün içine girebiliyorsam demek ki bunu çalıştırma yetkim mevcut. Özelliklere giriyorum, izinlere bakıyorum. <clears throat> Bu dosyada burada göremedim. Benim çalıştırma bu klasörde çalıştırma yetkim mevcut arkadaşlar. Bu klasörü açabiliyorsam o klasör üzerinde çalıştırma yetkim var demektir. Buradan yazma yetkisini kaldıralım. Sadece okuma olsun. Gördüğünüz gibi alt klasörler içinde bunları geçerli kılayım mı diye bir seçenek geliyor arkadaşlar. Evet diyelim. Bunun nereden geldiğini de hatırlamış olalım. Düzenle menüsünden tercihlere giriyorum. Burada gelişmişin altında gördüğünüz gibi dizin izinlerini değiştirirken bir dizinin izni değiştiğinde alt klasörler içinde bu değişikliğin geçerli olup olmamasıyla ilgili yapılandırma ayarımız burada. Şimdi bu klasöre girdiğimde klasörün içeriğini okuyabiliyorum ancak bu klasöre yazma yetkim olmadığından burada gördüğünüz gibi herhangi bir dosya oluşturma ya da mevcut dosyaların içeriğini değiştirme işlemleri gerçekleştiremiyorum. Çünkü o dosyadan ben yazma yetkimi kaldırdım. Dosyayı çalıştırma yetkim olduğu için içine girebilmekteyim. Ancak klasör üzerinde herhangi bir değişiklik yapamıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda dosya arama işlemlerinden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.